Evet, gaz valfi nedir? Ne işe yarar? Buna bakalım şimdi. Bakın, gaz bağlantısı doğrudan gaz valfine bağlanır. Burada sıfır ile altmış milibar arasındaki değişken basınç içeriye yanma odasına yirmi bir milibar olarak gönderilir çıkış basıncımız. Peki başka ne işe yarar gaz valfi? Bakın, sıcak suyu açtığınızda evet, maksimum kapasitede, maksimum basınçta gazı gönderir. Sıcak su ihtiyacını acilen karşılamak için. Peki petekler kısıkken ne yapar? O zaman da minimum değerde gaz basıncını gönderir. Yani siz buna, cihaza ne kadar bir yanma emrediyorsanız gaz valfi özetle o istendik gaz basıncını yanma odasına gönderen parçanın adıdır. Şurada bu da yine sıfır altmış milibar arasında giriş basıncına sahip, yirmi bir milibar stabil çıkışı var. Peki bunu ayarlamak mümkün mü dersek, evet, bunların maksimum ve minimum ayarı var. Bakın şurada regülatör kısmı, regüle devresi var. Bunu çevirerek şuraya da problarımızın, yani dijital manometremizin uçlarını takarak maksimum ve minimum basınç değerlerini okuyabilir ve değiştirebiliriz.